Yıllarıma, üniversite yıllarıma dönsem, bir şeyleri değiştirecek fırsatım olsa neyi değiştirdim diye sorsam, yapacağım şeylerden birisi, net söylüyorum, daha çok edebiyat okumak olurdu. Çünkü biraz daha edebiyat falan okuyup da insan ruhunu daha iyi anlamış olsaydım bence bazı problemleri çok daha erken fark edip çözebilirdim. Yani 45 yaşımda yapabildiğim bazı şeyleri 35 yaşımda yapabilirdim belki mesela. Ve bunların hepsi bir bütün. Felsefe, edebiyat, sanat, bilim vesaire. Bunların hepsi insan kültürünü oluşturan şeyler. Ve eninde sonunda dönüyoruz. Yine şeye geliyoruz. Yani anlatabilmekle, o anlatıyı oluşturmakla alakalı. Sen dünyanın en iyi bilim insanı olabilirsin ve işte bütün hesapları yapıp bir grup halinde ya da bir şekilde %100 hepimiz ikna olup iklim bilmem ne olduğunu söyleyebiliriz ama bunu düzgün anlatamadığımızda, doğru şekilde topluma benimsetemediğimizde sonunda bizim ne kadar iyi bilim yaptığımızın anlamı kalmıyor yani. O yüzden bence bu dalların hepsi değerli, önemli.